Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kış çorbalarından olan keşkek çorbasını yapacağım arkadaşlar size bugün. Akşamdan güzelce keşkeğimi haşladım. Gördüğünüz gibi hafif kabardı. Akşamdan ıslarsanız sıcak suyla güzelce kabarır. Sabahleyin de haşlamaya bıraktım arkadaşlar. Bizim düğünlerimizde, mevlüt yemeklerimizde, kış aylarında çok sıklıkla yaptığımız karabiberli, çok lezzetli, sütlü bir keşkek çorbamız var arkadaşlar. Onu yapacağız bugün beraber. Güzelce keşkeğimiz bir haşlansın. Biraz daha su ilave edeceğim. Keşkek biraz geç pişiyor arkadaşlar. İyice haşlansın. Patlasın keşkeklerimiz. Ondan sonra güzelce bağlamasını yapacağız. Sütünü ilave edeceğiz. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Mide rahatsızlıklarında içebilirsiniz. Yani iştahsız olan çocuklarınıza verebilirsiniz. Lezzetli hem de kalorisi güzel bir çorba yapalım bugün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keşkeğim çok güzel kabardı, haşlandı. Şimdi sütünü vereceğim. Bir taşım da sütle beraber kaynasın. Rengi beyazlaşıncaya kadar süt vereceğim arkadaşlar. Sütün ölçüsü odur. Hani beyaz süt rengini aldığı zaman sütümüz tamamdır. Evet. Bir 5 dakikada böyle kaynasın. Ondan sonra bağlamasını yapacağım arkadaşlar. 2 kaşık unum var. Biraz onu sütle açacağım. Suyla da açabilirsiniz, sütle de açabilirsiniz. Sütüm kaynasın. Başında beklemek istemiyorum. Şimdi hemen kaynarsa çabuk koyulaşır. Biraz kaynayınca hemen ununu da vereceğim. Ondan sonra çorbam servise hazır. Evet arkadaşlar, çok sevilen bir çorbadır. Kış aylarında çok güzel gider. Hem de böyle uzun süre dayanıklı olduğu için düğün çorbası olur. Yani ısıtıp ısıtıp içebileceğiniz, ılık içebileceğiniz bir çorba. Çok kaynar güzel olmuyor. Ilık ılık servis yapabileceğiniz bir çorba tavsiye ederim. Biraz kaynasın, bağlamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam gayet güzel pişti. Tereyağı koymadım arkadaşlar. Benim sütüm köy sütü. Kaymaklı, yağlı bir süt olduğu için görüyorsunuz. Üzerinde zaten sarılıklar var. Eğer ki sizin pastörize sütünüz varsa o süte biraz da tereyağı koyarsanız güzel olur. Tereyağı kokusu hiç yağsız da güzel olur. Şöyle bir iki kaşık unumu bağlamak için şöyle kaynayana kadar, zaten kaynamıştı.
Sadece unumuz pişsin. Yeterli arkadaşlar. Evet. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmadıysanız tam zamanı. Keşkek, sütlü keşkek çorbamız. Düğünlerde mutlaka yaparız. Mevlütlerde yaparız. Kış aylarında sık sık yaparız. Arpa keşkeğini haşlayıp buzluğa koyun. Hemen sütle kaynatması kolay oluyor. Ben de öyle yaptım. Birazını buzluğa kaldırdım. Başka zaman yine hemen pişirmek için arkadaşlar. Kış çorbası. Bakın yeterli kıvamı. Zaten kendisi de çok yoğun bağlayıcı özelliği var keşkeğin. Hemen tuzunu da vereceğim. En sona bıraktım tuzu. Şöyle bir karıştıracağım. Servise hazır arkadaşlar. Mis. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle kenara aldım. Çorbamı da hemen bir kase içeceğim. Şimdi sıcak sıcak. Üzerine bol karabiberli tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.